Anne adayının etrafıyla kurduğu ilişkiler çok önemli. İş yerindeki pozisyonu, eşiyle olan ilişkisi, kendi ailesiyle olan ilişkisi. Bunların bir kıymeti var mı yoksa gebe kadın da her kadın gibi aslında bu sorunların üstesinden gelebilir mi?
Aslında e, bebeğin, e, şimdi bir bebeğin sorumluluğunu almak, onu büyütmek, e, onu dünyaya getirip onun sorumluluğunu almak annede bazılarına e, daha kolay gelebilir, bazılarına da yalnızlık hissi e, getirebilir. Bunun, annenin, etrafında eşin e, buna hazır olması, o hazırlığı içsel dünyalarında hazır olması gerçekten çok önemli. Gebe kaldıktan sonra anne iç dünyasında e, onunla ilgili e, bir alan açar. Onun farklı bir birey olduğunu bilmek, hissetmek, onu heyecanla beklemek, konuşmak, bağ kurmak, onu bir alan açmak aslında bir bireye hazırlık yolculuğudur. Bazen de anne bunu e, kendi bir uzvu gibi kabul eder. Yani fetüsün parça.
Kendinden ayrılamayan bir parça.
Çoğu, e, bu çok önemli. Dünyaya bir varlık getirdiğinde onu merak etmek, onun özelliklerini keşfetmek, ihtiyaçlarını görebilmek gerçekten onun ayrı bir birey olduğunu kabul etmekten geçiyor. Bu nasıl bir şey? İşte anne çocuk acıkmıştır diye yiyor. Şimdi e, onun için yiyor. Fazlaca yiyor. E, aslında önce kendi ihtiyaçlarını görmemiş oluyor. Doğduğu zaman da bebeğin ihtiyaçlarını görmemeye dönüyor. Bu nasıl bir şey? Açtır şimdi emzireyim. Şimdi bunun ihtiyacı vardır. Oysa bebekle anne arasında özel bir bağ vardır. İhtiyaç görür anne. Anne bebeğin gözünün içine bakar. Emme ihtiyacı, özlem ihtiyacı, sarılma ihtiyacı. Çocuğun ihtiyacına yeterince cevap verdiğin zaman orada gerçek bir etkileşim başlıyor. Anne karnından başlıyor bu. Onun ayrı bir birey olduğunu, merak ve heyecanla beklemek nasıl birini olduğunu görmeye hazır olmakla ilgili bir şey.